Şu Apple'ın yeni kulaklığını çok merak ettim.
Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte şu anda Türkiye'ye Mart ayında gelecek olan fakat benim arkadaşımın Türkiye'den aldığı AirPods Max'i inceliyoruz.
Nasıl Türkiye'ye Mart ayında gelecek ya?
Kim demiş onu?
Oğlum Mehtap'ta var.
Gelmedi. Ona hediye göndermişler.
Ha.
Ya daha doğrusu kutusundan çıkartacağım. İşte şöyle bu AirPods Max olması gerekiyor. Bu arada şu an ben almak istiyorum. Türkiye'de bulamadım. Vırt vırt diyen varsa açıklama kısmındaki linkten direkt Türkiye'de alabilir. Stoklarda da var.
Bak var.
Evet işte, evet. Kemal aldı. Aha bak. Kemal alıp kırdı mı? Nasıl kırdı oğlum? Ne ara kırdı? Nasıl kırdı oğlum? Yayında mı kırdı peki?
Sadece kırdı yazıyorlar ya.
Ha, kafasına olmadı. Mersin'e kırmadı. Mersin'e gittiğinde kırdı. Kabı düştü yere. Ha, tamam bir şey olmamış oğlum.
Nereden almış arkadaşın ya?
Tıkla amına koy. Tada!
Oba.
Geldi. Işığa bak ışığa. Anasının amı gibi parlıyor ışık. Heh.
Gerçek mi bu? Görsel efekt mi? Gerçek.
Gerçek gerçek. Şaka değil.
Güzel.
Kutusu bir şekilde açıldı amına koyayım. Evet, o siyahını almış. Ya daha doğrusu işte Space Grey'in koyusu mu ne kimse işte grisini almış. Arkasında AirPods with Smart Case diyor. Smart Case dedi bu. Öyle başka bir şey yok. Apple, Apple. Space Gray tamam. Space Gray buymuş lan.
Yine şey mi? Klasik AirPod mantığı kutusu mu şarj ediyor? Yani bu smart case'i mi şarj ediyor? Öyledir.
Doğru söylemişim rengi.
Göreceğiz zaten. Niye soruyorum ki?
Evet. Hazır mıyız? Bu bir kutu açılışı ve ilk bakış videosu. Biliyorsunuz bize detay yok. Zaten yeni yıl yani 2020'nin son videosu diye böyle bir şey yapıyorum. Yoksa kırmayacağım ürünü biliyorsunuz genelde incelemeyi sevmiyorum. Bunu arkadaşım aldı. Kırarsam siker belamı, uğraşamam şimdi. Bir de yeni yıl öncesi bulamayız. Kutusundan şöyle bombeli. Bunun içi şöyle göster anlaşılıyor mu bilmiyorum ama anlaşılıyordur herhalde. Şöyle çıktı. Şunda ne varmış? Bir tarafı tip C mi bunun? Bakayım. Tip C, bir tarafı Lightning bir kablo.
Type-C evet.
Onun dışında
Designed by Apple in California yazısı beni benden alıyor ya.
abi kaç milyar dolarlık arge var. Bu arada sana bilgi vereyim. Sence Apple sadece AirPods'ların satışından ne kadar gelir elde etmiştir şimdiye kadar?
2 milyar dolar.
Onu 5 ile çarp şimdi.
Şaka yapıyorsun.
10 milyar dolar mı?
10 milyar dolar
Oha. Gelir bir de bu değil mi?
gelir. Yani bu ne demek oluyor? Sadece bir tane şirket olsaymış AirPods diye
Vay amına koyayım. Ne demek oğlum 10 milyar dolar?
Sikecekmiş ortalığı.
Lokmacı gibi AirPods açtı herkes o yüzden.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen lokmacı gibi TVS'ler çıktı mı? Evet. Ambalajımızdan çıkartalım. Ay sen bir dur.
Ay.
Efe, PlayStation 5 mi almak istersin, AirPods Max mi? PlayStation 5 tabii ki ya.
Şu kılıfından çıkartayım.
Bunlar koruma şeyi mi gerçek? Koruma şeyiymiş.
Koruma şeyi o ya.
Rengi böyle sandım ben.
Böyle deri gibi de böyle deri gibi ama yani plastik ama deri gibi, ne bileyim güzel bir materyal. Şurası biraz sert. Burada magnet falan var. Bu arada bu kılıf akıllı. Yani smart case diye geçiyor bu. Yani şu cihazı
Acaba total çakma AirPods'larla falan filan dünyada kaç tane AirPods satıldı bugüne kadar?
buna takınca, kapatınca cihaz bunda olduğunu algılıyor.
Kimse ona akıllı demiyor. Herkes sütyen diyor.
Yani sütyen gibi aman okuyayım. Neresinde neresinde? Yanlış mı? Bak burada ne yazıyor? With smart case diyor. Evet. Koruma kılıflarımız.
Sanki o süngerler beyaz olsa daha güzel olurmuş gibi bir his oluşturdu bence bu koruma kılıfları.
Al kardeşim. Ver 700 lira al amına koyayım.
O da mı satılıyor?
Satılıyor. Bu arada kaliteli be. Şu alüminyum falan. Bu plastik kaplı. Bunun içi de çelik bu arada. Şu da çelik. Paslanmaz çelik şu zımbırtı. Oynayabiliyor böyle. Şurada bak hiç takır tukur etmiyor bak.
Ben tasarımını beğendim ama üstünü beğenmedim. O üstündeki o market filesi gibi olan kısım beni hiç hoşuma gitmedi benim.
Dün ışıkları takışımız geldi aklıma.
Şemistan çek beni uzat. Böyle zıt diye gidiyor.
<laughs> Bu arada bu dışı ilk defa metal olan kulaküstü kulaklıkmış galiba.
Evet. Genelde çoğu plastik. Fiyat farkı o yüzden biraz çok. Bende mesela Sennheiser var. 3500-4000 diyelim ona. Bu 5600.
Aynen şu şey.
Yani sırf malzeme kalitesinden bile fark eder.
Bunu alacak olan da almasın bu arada. Gidin Sony, JBL, Sennheiser falan alın. Neden peki? Fiyatı yüzünden mi? Yoksa ben kalitesiz olduğunu sanmıyorum çünkü.
Bu arada şu süngerler, şu çıkartabiliyor muyum sen? Çıkarttım. İçinde yazıyor right left diye bak. Bu süngerler köpük diyor ya, akıllı hafıza. Hani kulağına göre oturuyor. Yani şey, çok böyle şey değil.
Ha.
Bu
He, benimki de öyle.
bile zaten noise cancel olmasa bile kulağınıza oturtuyor.
Ben bu akıllı şeylere hiç inanmıyorum. Yok yatak yatınca şeklini alıyormuş. Yok yalan dolan gibi geliyor bana.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir tane Sennheiser'den oyuncu kulaklığı vardı arkadaşlar. Şu kısım silikon, soğuk silikon ve hafızalı. Yani kışın terletmiyor, yazın kanter tam tersi koyayım.
<laughs> Aynen.
Ya yazın böyle ter akar ya oyuncu kulaklığını takınca onu yapmıyor, soğuk tutuyor. Kışın da böyle düzgün tutuyor böyle kulağını mis gibiydi. Şu file muhabbeti, bunu beğenen olur beğenmeyen olur bilmiyorum. Tabii bu arada tasarım kişiden kişiye göre değişir. Şu kafa için çok ergonomik bir şey. Bende mesela
Oğlum gerçekten 5700 TL mi ya? Gerçekten pahalıymış bu arada <laughs> Türkiye satış fiyatı. Yani bir kulaklık için gerçekten pahalı. Çünkü PlayStation 5 dediğin alet insanların birçok aktivite yapabildiği PlayStation 5 dediğin alet 10.000 zaten.
Sadece 5 kişiye çıktı bu arada. Attım.
Tamam. Alıyorum.
5 daha çekmedim mi peki? Şu ana kadar kaç kod dağıttık?
Hemen söyleyeyim sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kod da.
Oo, çekelim 5 çekelim.
Bana lütfen <laughs> Nonolive DM'den yazın. Discord'dan sizin olduğunuza emin olamam çünkü.
Evet arkadaşlar, Nonolive ID'nizle kazanıyorsunuz ya. Oradan yazarsanız daha rahat olur.
Razer bir kulaklık vardı. Kırıldı. Razer'ın tam tersi. Burada bir tane plastik geçiyordu. Sünger böyle altı. Kafam buraya oturunca o süngeri kırdı amına koyayım.
<laughs> Ama senin kafanla alakalı olabilir mi?
Ha. Aynen. Kırdı. Bu arada en çok hatayı oradan alıyorlarmış. İkinci serisini oraya kaldırmışlar zaten.
Hmm. Ama bu da şöyle bir görüntüsü var. Şunu böyle tuta tuta burayı yırtarsın gibi duruyor.
Ya yırtıl dedim amına koyayım.
<laughs>
Onun dışında şurada iki tane tuşu var. Şöyle bir tanesi bu dijital crown dedikleri bu Apple Watch'larda. Bunu işte çeviriyorsun, sesi açıp kapatıyorsun. Tıklıyorsun, şarkıyı durdur. Tıklıyorsun, başlat. İki kere tıkla ön ileri şarkı, üç kere tıkla geri. Basılı tutuyorsun, Siri'ye bağlanıyor. Aynı şekilde telefon açma kapatma. Şurasında Lightning girişi var. Direkt açıldı.
Yine tuşlu mu bu yine?
Telefon buldum mu acaba bunu?
10.000 lira olup tuşlu mu bu?
Tuşlu. 5600. Yan yana bir getirelim bakalım telefonla. Geldin mi?
Telefonda maşallah kadraja sığmıyor abi. Galiba Pro Max o.
Bastık paraya.
Poro.
<laughs>
İstiyorsunuz ki sürünmelik.
Sürünelik.
Sürünmelik. Audio Engine 5'i gördü.
Aman ona bağlı.
Gör
Diyorsunuz ki sürünelik.
be kral. Yeşil ışık yanıyor. Bak şurada altında ışık da var. Bu arada 8 tane mikrofon var üzerinde. 2 tane H1 çip var. Yani bir bunda çip var, bir bunda çip var. Ve bu çipler saniyede 9 milyar işlem yapabiliyormuş. 9 milyar işlem yaptım. Şu telefonu göremedim. Koyayım. Bu atıyorum 4 mikrofon burada, 4'ü burada ya. Bunların 3'ü dışarıdaki gürültüyü algılıyor. İşte bir tanesi size gelecek gürültüyü ters frekansla almasını sağlıyor. Keza bunun da öyle. Hadi amına koyayım. Beyaz ışık yandı. Şu tuşa basılı tutuyorsunuz. Beyaz ışık yanıyor. Şurada altında. AirPods Max geldi. Gel bakalım. Yok mu bir şekilli karşılama? Bağlandık. Bir hava civa. Alttan çıkıyorsunuz ya. Çıkmadık amına koyayım.
Harbiden ha.
Bağlanmadı. Bağlı diyor. Bir şey söyleyeyim mi? Konuş be.
Alo, duyuyor musun beni?
Şu an.
Aa, beni bir dakika kulaklığa dokunma da aklıma geleni söyleyeyim. <laughs> Şu an ambiyans modunda
Şimdi normal.
Gerçekten lan normal AirPod'u açtığında bile ekranda çıkıyor. Bunun niye hiç şekili şükülü yok gerçekten?
mısın? Ajan modunda mısın?
Onu ayarlarına şuradan bakacağım. Nerede bu AirPods Max?
Evet, şeffaf moddaymışsın.
Şeffaf moddayız.
<laughs> Şeffafstaymışsın. Evet, gürültü engellemede beni şu an çok az duyma şansı var.
Konuş bakayım. Çok az duyuyorum canım. Dibimde olduğu için duyuyorum zaten de. Kapalı da yapayım.
Normal. Şeffaf.
Bir şey söyleyeyim. Anasını s**iyor. Böyle bir şey yok. Bak bu çok iyi. Bu ne kimse çok iyi.
Uzamsal ses ne amına koyayım? Hawking mi bu?
<laughs> Uzamsal. Bu ne biliyor musun? 7+1 5+1 böyle sana ses desteği veriyor ama tabii sadece bunu kulaklık yapmıyor. İzlediğin içerik de 5.1 7.1 uyumlu olması gerekiyor. Nasıl çalıştığını gör ve duy. Hadi bakalım. Uzlamsal sesi duyalım.
Uzlamsal.
Uzlamsal. Stereo ses. Uzlamsal ses. Aa, ananı avradını S**eyim.
Ne duydun şu an?
Buradan bir şey geliyor, buradan bir şey geliyor. Hani <laughs> arkadan falan duyuyorsun yani, böyle garip.
Arkadan nasıl duyuyorsun ya? Desteklenen videolarda aç mı diyor, ne diyor?
Hı.
Hani desteklenen video?
Sonra diyelim, tamam.
8'de işte.
Otomatik kulak algılama açık. Yani bu kulaklığı takınca bak mesela gürültü engelleme aktif oluyor. Kulaklığı
Ama işte bu özellikleri de sadece sanki bana şey gibi geliyor. Hani aldığında bir deneyeceksin. Sonra arabayla bir yere giderken kulağına kulaklık takıp dinlemekten başka bunun herhangi bir özelliğini kullanmayacaksın gibi geliyor bana.
çıkarınca gidiyor. Valla biraz ağır gibi de yani bir şey söyleyeyim mi? Malzemesi şaklı bunun ya.
Kaç gram?
Benim bildiğim 384 gram falan ama malzeme komple şu dışı alüminyum, şunlar paslanmaz çelik ve bu üstteki askı da paslanmaz çeliğin üstü kaplı. Bu da paslanmaz
Aha şekli şüklü çıktı aşağıda.
çelik var içinde. %74 şarjı var diyor. Oğlum bir tane bir şey açalım ya. Hadi bakalım şimdi dinleyelim. Şu an test ediyoruz. Ne var mesela? Iron Maiden.
Dışarı çok ses veriyor.
Solosuna gelelim bunun. Dışarı ses gidiyor mu?
<laughs> Bağırıyor.
Ha?
Ben de dinliyorum şu an.
Bu gitarları mitarları falan böyle hani Fender'le böyle kulağına kulağına dürtüyor amına koyayım. Al, al bak ne çalıyorum abi gör diye. Of çok iyiymiş. Ben bu kadar ya şöyle bende de pahalı kulaklık var bir tane. Sennheiser var işte, Momentum 3 var. Hani bu kadar fark atacağını ona mesela beklemedim mesela. Anasını <laughs> kaldırdı götürdü yani, bilmiyorum. Pahalı bu arada, hani alır mısın desen almam. O ayrı konu. Ben 5700 TL abi kulaklık. Boru değil.
Allah'tan alan arkadaşların var.
Allah'tan alan arkadaşlarım vardı. Ondan önce direkt alıp inceleyebildim. Bir tane böyle baslı bir şey açayım da ne bu?
Şu anda bu arada açtığın her şey mikrofondan geliyor direkt.
Bak takınca gelecek buraya.
Aa, onu bir daha yapsana.
Bunda bas çok mesela. Bak şimdi. Burada çalıyor. Takıyorum kulaklığı.
Vay, bayağı götürdü sesi.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi.
Kulağına sıkıştırdı sesi.
Bu arada
Gürültü engelleme falan özelliği iyi bu arada.
bunda ekstra bir uygulama kurmanıza
Ama bu arada bence de değmez ya. Bence de değmez abi. 5700 bir kulaklık için gereksiz bir para yani.
gerek yok. Hani equalizer'ı ben kendime göre ayarlayayım, vırt zırt falan filan değil. Bu Apple bunu sizin için yapıyor. Bu arada yani Apple'ın şey tecrübesi, müzik tecrübesi oldukça yüksek yani. Hiçbir şey yokken bu iTunes vardı anasını satayım. AirPods'lar vardı. Büyük ihtimalle Apple Music'le dinlersen bütün kodekler orada daha uyumlu.
Olabilir.
Yani Apple Music kullanırsan bunu kullanırken ortadan şey yaparsın. Onun dışında yüksek birkaç bir şey diyorlar. FLAC kodek mi? Hani bir şey böyle hani çok üst seviye bir kodek var ya müzik
Flex miydi? Flex.
Biri şey yazmış ya. Dışa ses vermesinden dolayı almayacağım. Şaka şaka param yok.
tutkunların, audiofillerin dinlediği. Onu desteklemiyor.
Ya zaten Apple şeyinde genelde böyle oluyor ya.
Yani bak onun dışında herhangi bir hiçbir ayarı yok. Bütün equalizer ayarları falan şarkıya göre otomatikman kendi yapıyor. Zaten H1 çip var. 9 milyar işlem yapıyor saniyede. Yani onu da kendi ayarlayıversin bir zahmet. Bu arada şöyle özellikleri de var. Düşük sıkıştırılmış formattaki sesleri de yükseltebiliyor kulaklık kendi içinde.
Kalite anlamında mı, formatı mı yükseltiyor yoksa?
Kalite anlamında sesi açıyor. Yani hani bu gitar böyle duyması gerekiyor diyor. Bu müzik böyle duyması gerekiyor falan filan. Şimdi şöyle bir kılıfına takalım. Kılıfına takalım şöyle. Yani böyle duruyor kılıfında da. Yani 5000 6000 liralık bir kulaklığı böyle saklamak ister miyim? Mesela şurası açık Tak amına koyayım. Mesela düştü, çizildi burası.
Yok olur.
Ya biraz çanta gibi taşınabilsin diye öyle bir şekil şükür yapmışlar herhalde.
Ben hayatta takmam.
Ağlarım ki. Yani şöyle düştü diyelim. Buraya da böyle taş cart diye çentiği koydu.
Ayrıca burası sürekli yıpranabilir yani.
Ağlarım.
Bu da kulaklığın görünen bir kozmetiği.
Yani bilmiyorum. Şurası bastırılıyor mu? Ne burası ya?
Tehlikeli bir şeye benziyor abi o.
Bilmiyorum. Şöyle çıkarttık. Şu da bir şey. Bak mesela şöyle yapıyorum. Hep bu iki metal birbirine sürtüyor abi. Yani şöyle kısaltmamız mı lazım?
Apple'ın
Kısaltmamız lazım tasarımda. Malzeme kalitesi hakikaten iyi. Yani ben çok şaşırdım. Ben bu kadar beklemiyordum. Bu arada hani Apple deyince övüyorsunuz falan carçurt muhabbeti olmasın. Adamlar Beats'i de almıştı vaktinde. Hani ses konusunda bayağı iyiler yani. Bu kimse de şey yokken ilk müzik platformu Apple Music zaten benim bildiğim. Spotify yokken Apple Music vardı.
tabii.
iTunes vardı daha doğrusu yani.
İlk benim şeyde müziklerimi organize ettiğim program
Ekin abi de Apple'a yapıyor yolu.
iTunes'tu işte.
Diyor ki şu iPhone 13 çıkınca bana yollayın da direkt bir parçalayayım diyor.
Yani o yüzden hani bir know-how dedikleri muhabbet de var.
Eline ne oldu ya?
Ha bu bak buradan sabah şey narkoz yedim.
Aa, nasıldı?
Narkoz yedim sağ yanımdan.
Nasıldı?
Buradan da iki tane deldiler geçen gün. Bir iki. Buradan da bir tane deldiler. Ben şey oldum ya, dur anlatayım bari. Şunu şöyle koyalım da.
Narkozun kafası nasıl? Oradan başlayalım önce.
Bir şey söyleyeyim. Narkozun kafası bak ne oldu ben anlatayım. Ben Covid oldum. Covid olduktan sonra bu arada ilk defa devletin hakikaten hakkını vereyim, bu kadar aktif ve stabil çalıştığını gördüm. Yani ben burada ofisteydik işte Gökalp vardı yanında. Testim pozitif çıktı. Dedi ki bir saat içinde evde olmanız gerekiyor. Karantinaya alındınız. Eve gittiğimde kapının önünde ilaç vardı.
Eve gittiğinde bırak, yoldayken Sağlık Bakanlığı'ndan aradılar.
Evet, yoldayken aradılar. İlaç geldi. Neyse favori mi ne kullandım. Bu arada hiç semptomum falan yok. Ben testi öylesine yaptırdık. Ama o ilaçtan 8 tane içiyorsun ilk gün. O benim midemin amına koymuş. Semptomsuz atlattım çok şükür. 4 günde geçti. Sonra test yaptırdım. Negatif çıktı. Tabii bu arada hani atıyorum 4 gün test yaptım. Negatif çıktı. Sonra tamam ben çıkıyorum dışarı diyemiyorsun. Karantina 10 günse 10 gün sike sike duracaksın. O HES'te şey yapıyor. Risk altındasınız diye kırmızı yapıyor. Benim mahalleyi kırmızı ben yaptım zaten. Neyse midem falan alt üst etmiş. Pazar günden beri karnım ağrıyor sürekli. Ulan diyorum işte kıllanıyorum böyle, ülser
4 günde de korona atlatmak vallahi helal olsun Ekin abi.
Bünye meselesi ya.
mi oldum, işte reflü mü oldum, Allah korusun mide kanserim oldum. Pazar günü acile gittim. Ne?
Google'dan mide kanseri belirtilerine falan bakıyorsun.
Hepsine baktım bu arada, bakıyorum ciddi ciddi bakıyorum. Neyse işte bir pazartesi günü bir profesör hanım vardı, onun yanına gittim. Bu arada pazar acile gittim. Bir serum yedim şuradan bir tane. Serum verdiler, ağrı kesici verdiler. Neyse yani kendime geldim. Pazartesi sabah doktora gittim. Dedi işte şey yapacağız, endoskopi. Mideye böyle bir şey sokacağız ağzından.
Nereden? He, ağzından mı?
İnşallah ağzından sokmuşlardı. Ben hani baygın olduğum için. Çünkü böyle bir yan yatırdılar, orada bayıldım ben.
Hangisi mideye daha yakın bilmiyorum.
Yani büyük ihtimalle ağız...
Oğlum videodan mı geliyordu ya? Dinlesenize bak bir şey vuruyor.
Çünkü böyle bir yan yatırdılar, orada bayıldım ben.
Evet evet.
Hangisi mideye daha yakın bilmiyorum.
Yani büyük ihtimalle ağız daha yakın. <laughs> Bağırsak çünkü uzun yol.
Vurmadı lan kimse.
Hay vurdu ilk açtığında pıt yaptı.
Sokmuşlardı. Ben hani baygın olduğum için. Çünkü böyle bir yan yatırdılar, orada bayıldım ben.
Bak.
Hangisi mideye daha yakın bilmiyorum.
Yani büyük ihtimalle ağız daha yakın. <laughs> Bağırsak çünkü uzun yol. Neyse işte oradaki çocuk şey yaptı sağ olsun. Dedi ki bak bir şey basıyor böyle damardan benim şırıngaya. Dedim bak bu beni bayıltacağım mı şimdi? Yok bu sakinleştirici dedi. Bir açtım gözümü 40 dakika geçti. Şey olmuş, midemin üst tarafı komple yara olmuş. Yemek borusunda falan bir şey yok. Patolojiye gidecek, birkaç parça almışlar. Hani nedir ne değildir falan diye. Ama hani çok böyle kullandığımız bir şey değil dediler. İşte yılbaşından sonra, yeni yıldan sonra bakacağız ne olup ne bittiğine. Öyle bir durum. Yani aklınızda olsun, uyarın. Şöyle bir tavsiye veririm. Bir kere Covid olursanız semptomunuz olmasa bile psikolojik semptomlar geçiriyorsunuz. Ben var ya ateşim çıktı benim diyorum.
Yolda gidene kadar.
Öksürüyorum diyorum bilmem ne.
Hadi sen Covid olmuşsun da öyle zannediyorsun. Ben her gün böyleyim. Sürekli oturduğum yerde 10 dakika içinde 5 kere böyle kendi alnıma değdiriyorum elimi. Sanki ateşim çıksa kendi kendime anlayabilecekmişim gibi.
Ama o ilaçları ben birçok doktora söyledim. Sağ olsun birçok doktor takipçim de yazdı. Mutlaka kullanın diyor. Hani semptom yok ama o ilacı kullanmazsan 2-3 gün sonra direkt semptom başlayabiliyormuş. Ciğere inmiş şekilde başlıyormuş. Ama bir mide koruyucu hapla onu destekleyin.
Evet, ödev. Evet. Ne yaptınız ödevleri? Ne kararlar verdiniz? Ben verdim bir karar mesela. 2021 için kendime bir ödev hazırladım. Spora başlıyorum. Kendimi check-up yapıyorum her gün. Özellikle pandeminin ilk ayları o değil. Yatacağım ben full. Çok iyi. Kitap okuyacağım. Spor. Kitap. Seninle tanışacağım 2021'de. Kadın doğru söylüyor abi. Hocam evde unuttum. Tamam. Mezuna kalmama kararı verdim. Nasıl? Çok iyi. Spor ve kitap benimkiler. Gayet iyi. Üniversite kazanayım dedim. 10 numara. Kilo vermeye karar verdim. Süper. Hocam kardeşim ödevimi yedi. 10 numara. Matematiğimi düzelteceğim. Çok iyi. Uyku düzeni çok iyi. Dil öğreneceğim. Çok iyi. Abi ben de ne karar verdim biliyor musunuz? Haftada en az 2 kere stüdyoya gideceğim. Ve 2021'de müzik adına daha fazla şey yapmak istiyorum kendi hayatıma dair. O yüzden haftada en az 2 kere stüdyoya gideceğim. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Stüdyoya gittiğim günler geleceğim, akşam yayında diyeceğim ki chat bugün stüdyoya gittim.
Bir sonraki gittiğimde de diyeceğim ki Chat Studio'ya gittim. Beraber bunun çetelesini tutacağız böyle. Ben de böyle bir karar verdim kendi adıma. Belki 2021'de böyle gide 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 daha güzel şeyler çıkartabilirim. 2020'nin sonlarına doğru veya ortalarına doğru. Her gün kendimi %1 geliştireceğim. %1 her gün %1 daha güzel bir şarkı yapabilirsem 2021 bittiğinde 37 kat daha güzel bir şarkı yapabilirim arkadaşlar. Sonucu da paylaşacağım, tamam.
Keşke yanında mide koruyucu da verselerdi diyorum ama. Ama hakikaten yani herkes aradı. Sağlık Bakanlığı aradı, ilçe sağlık müdürlüğünden aradılar, belediye aradı, muhtar aradı, herkes aradı.
Fahrettin Koca aradı. Fahrettin Koca aradı mı?
Bir tek o aramadı zaten. Onun dışında herkes, aile hekimi 3 kere falan aradı. Hani ilgilenmeleri konusunda hakikaten insanları sakinleştiriyorlar falan böyle. Çok başarılı bulduğum süreci. Onu da yiğidi öldür, hakkını yeme. Yani vereyim. Evet, böyle bir incelemeydi. Türkiye'de var cihaz, almak istemez açıklama kısmındaki linke bak. En azından fiyatına baksın. 5-600 mü, 5-700 mü? 5-700 olması lazım. Yani kılıfı biraz garip.
Ya ben bu kılıfı böyle şeye benziyor böyle.
Sütyenimsi.
Moda haftası çantalarına benziyor. Çok garip. Hayatta bunu kullanmam. Değiştirirdim ben.
Tasarım buna koyayım. Oğlum bak, bir şey böyle geliyorsa kurcalamayacaksın. Hani ben kılıfı böyle taktım, böyle bir deforme aldım dersen Apple mesela ilgilenebilir. Ama ben aldım bunu bir kaba koydum. Ben doğanın akışını bozdum. Doğanın akışını bozmayacaksın amına koyayım.
Ne oldu? Burası çizildi. Değiştiriyorlar mı?
Bir dakika, bir tane hikaye anlatacağım size doğanın akışını bozmakla ilgili. Bu gerçek bir hikaye ve arkadaşım hakikaten 3 yıl falan psikoloğa gitti. Kalem lazım. Bunu anlatmam için kalem lazım.
Tamam.
Çizimli anlatacağım çünkü bu hani doğanın işleyişine karışma diyorum ya.
Anlayamazsın diyorsun başka türlü. Evet.
Abi 3, 3,5-4 sene oluyor.
Fona çizmeyeceksin değil mi?
Güzel videoydu bence bu arada. Ama yani ben de araya başka muhabbetler soktuğum için videodan koptum. Tepki Kolik'in videosu var. 2020'de en çok izlenen viral videolara tepki videosu. İzleyelim bakalım. 2020'nin son Tepki Kolik videosunu da izlemiş olalım chat.
Anıl birazcık da yanıl. Şimdi Buracığım.